Evet arkadaşlar, bugün Ankara Adana yol güzergahında Tuz Gölü'ndeyiz. Siz şöyle bir genel fotoğrafını, videosunu, görüntüsünü bir çekeyim. Yakından da gösterelim sonra. Evet, Tuz Gölü kenarında tesis var. Fotoğraf çekilenler var. Arabalar yola devam ediyor. Koreli mi misafirlerimiz var, turistlerimiz. Tuz Gölü yazısının önünde hatıra fotoğrafı çekiliyorlar. Evet. Kimisi de kalp işaretinin önünde çekiliyor. Bir de dilek ağacı gibi bir ağaç ekmişler. Ağaca da yazık etmişler. Gerçi sonradan getirip koymuşlar zannedersem. Yakından bakalım. Ağaç ağaç olalı böyle zulüm görmemiş herhalde. Çaput ve naylon bağlamışlar. Evet, Tuz Gölü'nün kenarı. İnsanlar Tuz Gölü'ne doğru gidip bakıyorlar. Biz de bir deneyelim. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bak 3-4 metre aralıkla ne kadar levha asmışlar. Demek ki ne kadar biz çevreyi kirletiyoruz. Burada çöp kutusu da var. Bu kadar uyarmaya ihtiyaç hissediyor insanlar. Bu durumumuzu aslında ne kadar gösteriyor. Sıkıntılı bir durumumuz var. Çevre kirliliği konusunda maalesef. Evet arkadaşlar, drone da izleniyoruz. Bir tanesi drone uçurttu. Evet. Tuz Gölü işte böyle bir yer. Beyaz. Evet, görüyorsunuz. Size böyle bir çekeyim dedim. Gelenler, gidenler, turistler, fotoğraf çekilenler, çekenler, kamerayı alanlar, anı bırakmak isteyenler, anın tadına varmak isteyenler. Tuz Gölü'ndeyiz. Farklı bir etkinlik gibi, aktivite gibi de düşünülebilir. Tabii Tuz Gölü deyince genellikle göl sulu ve insanın üzerinde gezemeyeceğini düşünüyor ama öyle değil. Sert bir tabaka. Yani şöyle gösterelim. Sert bir tabaka. Sudan ziyade kayaya çağrıştıran bir durum var.
Evet. Serin bir hava var. Onun için millet üzerine bir şeyler almış. Giymişler. Tuz Gölü'nden herkese selam ve saygılar. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olup bizi takip ederseniz, beğeni ve yorum yaparsanız memnun oluruz. Herkese sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Hoşça kalın.